Metin. Tehlike var. Wilson ve top ağlarda. Wilson zıplamadan topun gelişine çok güzel bir kafa vuruyor. İsabetli bir vuruş. yüzde yüz bir golü kurtaran Nurettin hemen bir dakika sonrasında topa uzanıyor. Ellerine çarpıyor. Tekrar izliyoruz. Gole engel olamıyor. Metin'in çalımı mükemmel. Wilson'ın kafası ölçülü. Devam ediyor. Aykut. Tehlike var. Oğuz ve top ağlarda. Durum bir bir. Gökhan'dan kaptığı topla ceza alanı içerisine giren Aykut'un pası Oğuz'a. Dakika sekiz. beşinci dakikada Wilson'ın golüne cevap. sekizinci dakikada Oğuz'dan işte Aykut kazandığı topla giriyor. Oğuz'a çıkarıyor. Onun vuruşu kaleci Engin'i yanıltıyor ve skor bir bir. Kadir kullanacak. Uzak direk. Ulvi ve top ağlarda. Çizginin bir adım gerisinde kafayı vuran Ali. İlk kafa Ulvi'den, çizgiden sekiyor top ve son olarak Ali tamamlıyor. Tam yirminci dakikaya girdiğimiz saniyelerde Beşiktaş'ı tekrar öne geçiriyor. İşte Ulvi yere doğru vuruyor. Seken top çizgide dönmek üzereyken zor pozisyonda Ali'nin vuruşu Nurettin'i tekrar mağlup ediyor. Recep. Hatalı bir top. Ali, Ali plasesi top ağlarda. Gol, Beşiktaş üç bir önde. Rıza İsmail'den sıyrıldı. Metin gol pozisyonunda Metin. Bir plase top ağlarda. Ve dördüncü gol. Rıza'nın pası gerçekten mükemmeldi. Metin de kontrol ettikten sonra birebir kaldığı Nurettin karşısında plaseyi yaptı. İşte Rıza'dan başlayan bir bacak arasıyla devam eden atak. Metin'le buluşması mükemmel topun ve sonrasındaki plase ağlarda bitiyor. Evet. Ali ortada, Feyyaz boş. Feyyaz. Feyyaz. Feyyaz ve gol. Feyyaz golü adeta atıyorum ben biraz sonra dedi ve filelere gönderdi. Ali'nin pası da mükemmeldi. Feyyaz'ın kontrol ederken attığı çalım. İşte Ali aktarıyor Feyyaz'a ve Feyyaz kontrol ederken rakibinden sıyrılıyor. Bir vücut çalımı da Nurettin'e ve boş kaleye plase ve Erman Toroğlu düdüğünü çalıp karşılaşmayı noktalıyor.